Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsada tekrar rekor satışlar görebileceğiz mi? Eğer borsada sert bir düşüş rallisi tekrar başlarsa bununla ilgili tarih ve olay nedir? Bunlara birlikte rasyonel temellerle bakmaya çalışacağız. Toplamda 6 tane haberimiz var ve bu 6 haberin hepsinin birbiriyle korele hareket ettiğini ve olası bir satış dalgasının borsa tarafında mümkün olduğunu, bunun tarihi ve olayının ne olduğunu da net bir şekilde görmeye çalışacağız. Yani videoyu sonuna kadar izlediğinizde önümüzdeki günlerde bu analizleri kendiniz de gerçekleştirebileceksiniz. Bu nedenle videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Diğer paylaşımlarımızı görebilmek için bizleri diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın diyorum. Aynı zamanda bildiğiniz gibi Katıl Kademe 4 için bir WhatsApp grubumuz oluştu. Yanı sıra Katıl Kademe 4 ile ilgili Perşembe günü bir canlı yayınımız olacak. Perşembe akşamı sizlerle birlikte bir canlı yayın içerisinde olacağız. Burada piyasa analizlerimizi, şirket haberlerimizi, teknik temel göstergelerimizin tamamını inceleyeceğiz. Buna katılabilmek için de yine Katıl Kademe 4 üyeliğinizi aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır diyorum. Hızlıca videoya başlıyorum. Öncelikle burada bilmemiz gereken, hiçbir şeye bakmadan önce bilmemiz gereken temel bir şey var. O da şu: aylık enflasyonlar artarsa ve yıl sonu enflasyon hedefimiz şaşmaya başlarsa bu faiz indirimlerinin miktarının düşmesi, yani 250 baz puanlık faiz indirimi yerine 150 baz puanlık ya da 250 baz puanlık faiz indirimi yerine 100 baz puanlık faiz indirimi gibi güç düşüklüğünü sebebiyet verecektir. Bunun yanı sıra ya da farklı bir bakış açısıyla, yani aslında o aylık gelen enflasyonların ölçeğinin daha çok olmasıyla birlikte birkaç toplantıda komple faiz indirimlerinin pas geçilmesi söz konusu olabilir. Demek ki neymiş? Aylık enflasyon artarsa, bizim yıllık enflasyondaki hedefimizde sapmalar olmaya başlarsa bizim faiz indirimlerimizin ya gücü düşebilir ya da komple pas geçilebilir, faiz indirimi durdurulabilir. Bu nedenle olayların aylık ve yıllık enflasyon etkisine göre incelenmesi bizler için hayati olacaktır. Borsanın ilerleyebilmesi, borsanın yükselebilmesi, borsanın satış yememesi için faiz indirimlerine devam etmesi gerekiyor. Faiz indirimlerine devam edebilmesi için de ana belirleyici nokta aylık enflasyon oranlarıdır. Şimdi peki gelin birlikte bakalım burada neler var. İlk olarak şu kısmı görüyoruz ki benzine bir zam gerçekleştirildi. 21-25 Mart'tan geçerli olmak üzere 1 lira 48 kuruşluk bir benzine zam söz konusu oldu. Bunun yanı sıra grafiklerimizde Brent petrol fiyatlarına baktığımızda da zaten dipten hafif hafif bir küresel risklerle oluşan yükseliş dalgası görüyoruz. Brent petrol seviyelerinde ne görüyoruz? Dipten başlayan yukarı doğru bir artışı görüyoruz. Dipte 68,5 dolarlara kadar görse de bugün geldiği seviyeyle 73 dolarlar test ediliyor. Burada özellikle kritik direnç noktalarımızdan bir tanesinin 76 dolarlar seviyesi olduğunu bilmeliyiz. Brent petrolün yukarı doğru hareketi bizim için ne anlam ifade ediyor? Neden burayı kontrol ediyoruz diyecekseniz hemen maddemize bakalım. Brent petrol fiyatlarının artışı demek aslında, yani enerji maliyetlerinin artışı demek aslında kur çarpı Brent petrol fiyatı Bizim için yaklaşık eşittir benzin fiyatını verir. Yani benzin fiyatı Brent petrolün fiyatı arttığında da yükselir, dolar kuru arttığında da yükselir. O yüzden aslında çarpımı yaklaşık eşittir benzin fiyatı diyoruz. Yoksa birim başına benzin fiyatına denk gelmesinden bahsetmiyoruz burada. Ama ikisinin yükselişi de bizim benzin fiyatlarımızı yukarı doğru ne yapıyor? Çıkartmış oluyor. Farklı bir deyişle enerji maliyetimizi arttırmış oluyor. Her ne kadar yaz ayı enerji tüketimleri düşük olsa da enerjide dışarıya bağlı olan bizler gibi ülkeler için özellikle kışa göre daha az kullanımımız evet söz konusu, fakat yine de enerji maliyetlerinin artması her halükarda enflasyonu tetikleyecek, enflasyonu yukarı doğru ne yapacak? Götürecektir. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi ekonomi yönetiminin söylediği birkaç tane önemli noktaya bakacağız. Bunlardan birincisi Cevdet Yılmaz'dan döviz kuru mesajı etkileri sınırlı kalacak diyor. İkinci döviz kuru haberimize baktığımızda TCMB Başkanı Karahan kur sakinleşti, döviz talebi azaldı diyor. Yine Mehmet Şimşek tarafına geldiğimizde ilave planlarımız bulunmaktadır. Döviz artışı söz konusu olursa bu ilave planlarımızı devreye sokarak dövizi sınırlayabiliriz diyor. Yani ekonomi yönetimi aslında topyekün bir şekilde kurun artmayacağıyla ilgili söylemler ifade ediyor. Bu özellikle beklentiyi düşürmek ve söylemle piyasaya müdahale etmek noktasında da gayet etkili noktalardır. Yani siz faiz arttırmadan da faiz arttırma etkisi yapabilmek istiyorsanız piyasayı söylemle doğru yönetmelisiniz. Bu yüzden burada yapılan nokta başarılıdır. Ama ikinci maddemizde ekonomi yönetiminin söyledikleri gerçekleşmez ise ya da belirli ölçülerde gerçekleşmez ise kur artışı bu hızda olmasa da yükselirse enflasyon oluşturur ve faiz indirimleri net bir şekilde rafa kalkar. Buradaki tek kurtarıcı baz etkisiyle birlikte yaz aylarında düşük gelecek enflasyon ve turizmden beklenen 50-60 milyar dolarlık gelirdir. Fakat bu senaryoda dahi, yani turizmden 50-60 milyar dolarlık bir getiri elde edilse dahi Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında çok daha kötü zorlanmalar görebiliriz. O yüzden dua edelim ki Brent petrolün fiyatı artmaya devam etmesin ve kuru önemli ölçüde tutabilelim. Ve kuru tutarken de siz eğer ciddi miktarda döviz satışları gerçekleştirirseniz ya da döviz cinsi borçlanmalar gerçekleştirirseniz bu da risk algınızı yükselteceği için daha savunmasız hale sizleri getirecektir. Ülkemizi daha savunmasız hale aslında getirecektir. Burada da dikkat etmemiz gereken handikap aslında burada. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu haberde S&P'nin Avro bölgesi için büyüme tahminini %1.2'den %0,9'a düşürdüğünü görüyoruz. Şimdi burası da oldukça önemli. Eğer ki Avrupa büyümezse ihracatçı şirketler çok ciddi zorlanırlar. Hem kurun arttığı, yani euro kurunun arttığı, hem euro dolar paritesinin açıldığı ve daha iyi konuma geldiği dönemde üstüne Avrupa'da büyürse ihracatçı şirketlerimiz için muazzam olur ve onlarda çok daha hızlı kar büyümeleri, fiyat yükselişleri görebiliriz.
Ama buradaki önemli nokta Avrupa büyümemezse, yani büyüme isteği içerisinde olduğunu zaten Almanya'nın son açıkladığı kararlar, meclis haberleriyle bilebiliyoruz ama Avrupa eğer büyümek istese dahi büyümeyi beceremezse o zaman bizim yerli ihracatçı şirketlerimiz için çok ciddi zorlanma dönemleri başlayacaktır. İç piyasada zaten hala faizler yüksek, hala durgunluk var. Büyük ölçüde gelirlerini ve kendilerini döndürmeyi yurt dışından yapan şirketlerimiz Avro bölgesi büyümezse ciddi bir zorluk içine girecektir ve bunlar kar edememelerini gösterecektir. Kar edemeyen bir şirketlerden oluşan borsada mutlaka yükselmek yerine aşağı doğru hareket etmeyi tercih edecektir. Yani ihracatçı şirketlerden iyi gelmeyecek kar, iyi gelmeyecek bilançolarda bizim borsamızda satış baskısı oluşturacaktır. Son noktaya baktığımızda burada bizim için önemli nokta olan Türkiye 10 yıllıklarına gireceğiz. Şimdi Morgan Stanley'nin yaptığı bir açıklamaya göre Türk tahvillerinde beğenisini kaldırdığını ifade ediyor. Burada risk primi dolayısıyla Türk Eurobondlarında iyimser duruşunu sınırladığını ifade ediyor. Burada baktığımız zaman zaten hemen hemen 13 Mart'tan beri bir düşüş silsilasyonu içerisindeyiz. Tepede baktığımızda 28 Ocak'tan itibaren bir düşüş içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Burada şunu iyi bilmemiz gerekiyor. 10 yıllık Türkiye'deki tahvillerin fiyatı ne kadar artarsa aslında bizim borsalarımız o kadar artar. Çünkü 10 yıllık tahvil getirileri bu sefer düşmeye başlar. Şimdi burada ne görüyoruz? 10 yıllık tahvil getirilerine baktığımız zaman bir ters korelasyon var. Tahvil getirileri arttığı zaman ki bugün mesela %33'ler seviyesinde ki bu oldukça kuvvetli, oldukça yukarıda bir rakamdır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Buradaki önemli nokta tahvil getirileri ne kadar düşerse bu bizim borsamız için o kadar aslında pozitif bir senaryo oluşturmuş olacaktır. Burada tahvil çıkışı, yabancı ciddi anlamda tahvil çıkışı sağlamaya devam ederse burada ne olacaktır? Tabii ki borsalar için negatif bir durum olacaktır. Siyasi olaylar ile yerli ve yabancıda güven kaybı zaten var. Üstelik olaylar devam ederse buradaki etkinin artabilme ihtimali de var. Etkilerin en başında da işte siyasi istikrarsızlık, güven kaybı, CDS primleri ve kur karşımıza geliyor. Bunların tamamının birleşmesi de 10 yıllık tahvillerdeki satışları beraberinde getiriyor. Burada tabii ki söylediğimiz senaryoların tamamı birçok kötü senaryonun peş peşe yaşanmasıyla gerçekleşebilecektir. O yüzden tarih ve olayı şimdi sizlere aktaracağım. Bizim burada takip edeceğimiz nokta bu kötü olaylar silsilasyonu peş peşe yaşanacak mı? Bunun çıktısını çok basit bir yerden görebileceğiz. Mart ayı aylık enflasyon, Nisan ayı aylık enflasyonu takip edeceğiz. Eğer Mart ayında da Nisan ayında da beklenen aylık enflasyonun üzerinde enflasyonlar gelmeye ve gelmeye devam edecek gibi görünmeye devam ederse işte orada kötü işlerin üst üste, borsa için negatif olayların üst üste geldiğini net bir şekilde anlayabileceğiz ve borsada satışları o tarih itibariyle görmemiz çok mümkün olacaktır. Çünkü neden? Çünkü enflasyonun artması demek faiz indirimlerin duraklatılması demek olacaktır. Faiz indirimleri duraklatıldığında da borsa burada düşüşle buna tepki verecektir. Peki demek ki bizim tarihimiz neymiş? Mart ayı ve Nisan ayı enflasyonlarının beklentiye oranlanmasıymış. Bu olay doğru bir şekilde gerçekleşir ve beklenti civarında gelen Mart-Nisan ayı enflasyonları görürsek Nisan sonuna doğru sert bir yükseliş bizleri bekler. Eğer Mart enflasyonunda bir patlama, Nisan enflasyonunda da beklentilerin epey üzerinde bir durum görürsek faiz indirimlerinde bir pas geçme dönemi başlayacağı için borsanın buna sert satışla cevap verdiğini görebileceğiz. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda ve katıl özel canlı yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.